Arkadaşlar izleyin diyecektim, izleyemezsiniz ama. Neyse birazcık oynayayım. Alınmayan ödüller. Ege gel gel. Allah maç yapalım. Buraya nereden girdim lan ben? Neyse al dedim ben.
Abla önemli maçlar geldi.
Önemli maçlar geldi.
Hı hı.
Bakacağım lan.
Baktın mı?
otuz altı saat vardı. Gelmedi kesin. Bak gelmemiş. Yok ben. Neyse. Hadi bunu oynayalım bari. Acaba doğru mu dedi lan? Çok merak ettim.
Hadi.
Emir, çantanı ayarla gel.
Ne? Tam ayarlayacağım. Saat daha sekizi bir geçiyor. Bekle. Tamam arkadaşlar, ben oynamayacağım şimdi.
Aa, ben oynayayım mı?
Dur. Hadi korner bitti. Aa, tamam geleceğim.
Ama onları gerçek çok iyi. Çok çok iyi.
Ana maç bitti zaten. doksan artı iki.
doksan artı iki mi? doksan artı beş.
Yok iki. Ama nerede çanta?
Emir bir gel yanıma. Bak. Bu üç tane olanı, olanı Aras'a vereceksin, tamam mı? Aras üç tane istiyormuş. Bu iki tane olanı Ada'ya ver. Ya da Emir Kale'ye ver. Diğer iki tanesini de ona ver. Emir Kale, Ada Derin ikişer tane. Aras'a üç tane vereceksin, tamam mı? Hadi çantan odanda.
Anne çarşamba günü ne var?
Bakayım dur. Türkçe, Türkçe, matematik, matematik, müzik. Al bu kitabını da koyuyorum. Ne? Evet. Oraya niye koyuyorsun oğlum? Ver. Şimdi bak altında ne var diye bir bak. Tamam çıkar da dursun koy. Kalemliğin onun içinde mi? Ha? Kalemliğin yok galiba Emir, bir bak bakayım.
Arkadaşlar çok uzun sürdü. altı dakika hazırlandım. Ege bari oynasaydın ya. Şimdi dur. Arkadaşlar kalemliğimi de hazırlayayım. Hazırladım. Çantamı koyup geliyorum.
Emir senin silgin nerede?
Hangi silgi?
Çikolatalı var ya. Koydun mu yanındaydı? Tamam. Bak o açmaları da çantana koyuyorum, tamam mı?
Tamam. Tamam tamam.
Arkandan vermemek için.
Tamam. Arkadaşlar başlıyoruz.
Aklıma bayağı uzak.
Oğlum bir oradan gol atıyormuşsun.
Evet.
Öyle bir güzel olur ki.
Her maçta uzatmalar oluyor galiba.
Yok. Önemli maçlarda olmuyor.
Önemli maçlar Allah'a emanet. Direkt yenildiğini sayıyor. Berabere bittiyse. Ya bir daha yerden vurmayacağım.
Emir bir tane poğaça vereyim mi, yiyecek mi?
Anne.
Ha?
Yemeyeceğim.
Ne?
Yemeyeceğim. Yes. Hmm.
İkinci yüz on.
Hot Ante. Estevao aldı. Richarlison. Richarlison da diyor ya artık nasıl? Richarlison. Ay Richarlison. Hmm. Ya her zaman da gol olacak şutları dokunuyorlar bak. Tam bir golüm olmuştu. Bak tam golüm olmuştu tamam mı? Tam orta sahadan bir şut çektim. Tam girmişti. Ama adam kafasıyla kurtardı. Ve neden korner? Ay neden korner? Ya.
Diğer tarafa. Oraya atmayacak. Çıkalım be. Lan ben dünya klası üç müydüm?
Kader penaltısı abi, bu da kader penaltısı.
Oha, dünya klası üçmüşüm.
Kendin niye deniyorsun? Ben ona yap dedim.
O zaten zorluk profesyonel. Maça gel.
Ha benim erkeğim yayıyormuş.
Ya oğlum yaz geldi, sinek ısırdı beni de ya.
Bak.
Oğlum bak.
Oha artık sen de sen artık bana bak.
Oğlum. O kıl kıl. O arı ısırıyor. Arı zehirlendiriyor. Arı ısırıyor.
Yani bu boya olmasın.
O şekilde boya olmaz.
Ama sıkıyor.
Adam nasıl yüz? Heh, tamam yüz dokuzlukmuş. Bir an nasıl adam yüz beşlik diyecektim. <laughs> Forvetlere bak diyecektim. Oğlum adam benden daha iyi oynuyor.
Dövme yapmışsın, izleri kalmış.
Ya abi bu dövmeymiş. Dövme yapmıştım. Ya dün onun onun şeyiymiş ya.
Abi. Ne atıyorsunuz be?
Sen öyleymiş. Ben öyle.
Ben bence yenileceğim de.
Ayuşa.
Adam benden daha iyi oynuyor. Sadece kadrosu kötü. Adam da iyi olan, adamın her şeyi benden iyi. Kadrosu hariç her şeyi iyi bak. Oynayışı da iyi. Bak oğlum bir bana baksana.
Yok ya. Abi bizimki yüz on bir, benimki doksan. Benimki yüz on bir, benimki doksan. Yeneceğim bu maçı. He.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Abi internetleri yok adam ama oynuyor hala. Abi internet birazcık iyileşti. Aha kötüleşti. Ya oğlum tam da bu bir şans diyecektim. Bunun neresi şans abi? Üzerine adam kendisi oynamıyor şu an. Robot oynuyor, ne oynuyorsa artık daha iyi oynuyor o kesin. Bu da son maç bu arada.
Acımayacağım lan.
Acımayacağım lan Ege'nin bir sözü. <laughs>
Ben de gol atacağım.
Yani gol atacağım. Ege'nin bir sözü. Ya Osimhen. Ya yenileceğim kesin bakın abi. Abi Allah Kur'an çarpsın yenileceğim. Var ya senin beynini.
Yenerse.
Sen var ya tam mal bir adamsın. Sen de ocağına inek de olsaydı aynı senin gibiydi ya. Ya oğlum sen de ocağına inek de olsa var ya daha iyi. Ya Richarlison sen atacağın pası ben atsam var ya ben daha hızlı atarım ya. Oğlum maçtan nasıl çekiliyor? Daha şuna bak. Ya salak. Ronaldo bir de iyi goller atıyor ya. Yapacağım. Mandzukic daha iyi ya.
Ya bize penaltı geldi.
Madem Mandzukic yüz on üçlük yaptım. Değiştireceğim.
Penaltılardan başlıyor.
Ya abi senin kalecin kaçlık ya? Kaçlık? yüz elliliktir artık. Ya ben niye buraya atlıyorum ya? Nasıl maçtan çekiliyor? Ya keşke. Ya adam yendi sayacak zaten. Adamı yendi sayacak zaten. Maçtan çekiliyor niye bu maçta? Ay ya. Ya baksana adam bir gol atmama izin vermiyor.
Ay ya bu da kadar penaltısı. Attılar ve son penaltıymış. Bom.
Ya Allah'ım ya Rabbim, dalga mı geçiyorsun sen?
Aa.
Yeter. Ya adamın kalecisi var ya yüz ellilik. Salak. Arkadaşlar şimdi yapacağım.
Penaltı başından eledi. Abi bak. Ben şöyle atıyorum ben.
E ben de atmıştım kornerden gol. Videoda mıydı? Neredeyseydi artık. O da videodaysa izleyenler görmüştür. Ya Allah'ım. Loca eli, koca eli. O nasıl şut ya? Var ya. Orada ben olsam. Ben bir gol atmıştım. Of. Ya bak bu da tam gol, gol olacak şuttu. Ya hiç gol atamadım öyle ya. Ya uzaklaştır niye var abi? Ben zaten şey değilim.
Adamların ceza sahasındayım.
Ya ne diyor?
İşte ben bunları yendim. Ağzımdan çıkan o ses.
Abi yenildi.
Neyse ben bunları yendim.
Ne yenildik?
üç bir yenildik.
İki bir başlattı.
Biz yenildik. bir sıfır yenildik.
No.
Hiç, hiç kimse de skor olmasa biz bir sıfır yenildik. Oha! Oha! Abartma. Yuh! Çüş. Çüşitto mişitto. Pişitto hişitto. Vişitto mişitto. Mimitto hititto. Çok güzeldi. Nasıl attım ama? Çişitto mişitto. Çişitto mişitto. Gel buraya. Çişitto mişitto. Şişitto mişitto. Şişitto mişitto. Hadi Richarlison sen de atarsın öyle bir gol. Richarlison mu atmıştı zaten ne bileyim. Öyle son maç dedik. Neyse yirmi üç sıfır altıyı izlemeniz lazım. yirmi beş olsun. Kapatacağım. Acaba Zlatan öyle bir gol atmış mıdır o maçta? üç yüz elli var. Mandzukic yok. Mandzukic zaten yükseltirse şaşarım.
Iwobi'yi yükseltmem.
İntikamımı aldım bu maçtan. iki bir var, iki sıfır var.
Dante'yi yükseltmem.
Diyor ve penaltı olayı önce.
Hmm.
Penaltı attım, şimdi gol attım.
Tamam.